Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şahane bir model göstereceğim. Bunu bayan, erkek ve çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Hırkalar, yelekler, bluzlar yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz, etol, şapka. Hatta hanımlar kilim yapabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz şöyle. Her şöyle şuradan şuraya olan kısmını farklı renklerle yapabilirsiniz. Şöyle örgümün arka tarafı da bu şekilde. Modelim 3 ilmek ve katlarından oluşmakta. İlave 2 ilmeğim var hanımlar. Şöyle ilave 2 tane ilmeğim var. Bunun için ben orta kalınlıkta bir ip kullandım. 3,5 numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre hangi ipi kullanıyorsanız ona uygun da şişinizi kullanacaksınız. Evet. Şimdi beraberce modelimize başlayalım. Şöyle ben ilmeklerimi attım. Bir sıra düz, bir sıra ters olarak ördüm hanımlar. Şu an iki sıra ilmeğim var burada. Siz önce lastiği kuracaksınız. Lastiğin direkt üstüne modeli kuracaksınız. Araya böyle iki sıra gittikten sonra. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada modeli kuracağım. Şimdi buradaki birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek ve birinci ilmeğin arasındaki boşluktan şöyle bir tane ilmek alıyorum. Şu şekilde. Bir tane ajur doluyorum ve iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. İpimi bu tarafa alıyorum. Bir tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Araya bir tane ters örüyoruz. Tekrar birinci ilmeğin, bakın böyle içinden değil aradaki boşluktan. İki ilmeğin arasındaki boşluktan bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimi de hafif uzatıyorum. Bir tane ajur doluyorum ve bu ilmeği yandaki ilmekle beraber ikisini birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Tekrar iki ilmeğin arasındaki boşluktan şöyle bakın şu boşluktan bir tane ilmek alıyorum. Ajur doladım ve iki ilmeği birlikte tutuyorum.
Şöyle. Tekrar araya bir tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Bu ilmeği hafif uzatıyorum, aldığım ilmeği bir tane ajur doluyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ters, tekrar ipimi diğer tarafa aldım. İki ilmeğin arasından bir tane ilmek alıyorum. Ajur doluyorum. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Bir tane ters, ipimi diğer tarafa alıyorum. Şöyle bakın hanımlar, aradaki boşluktan şöyle. Şu aradaki boşluktan alıyorum. Ajur doluyorum. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Bir tane ters, tekrar şöyle ikinci ilmeğin arasından, pardon şöyle birinci ilmeğin yandaki boşluktan ilmeğimi aldım. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tuttum. Ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa alıyorum. Bakın hanımlar, bu birinci ilmekle ikinci ilmeğin arasından aldığım ilmeğimdi. Bu ajurum, bu da ördüğüm ilmeğimdi. Bu ajuru ve ördüğüm ilmeği ters olarak örüyorum. Bu boşluktan aldığım ilmeğimi örmeden atlıyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Burada bir tane ters ilmeğim vardı. Bunu düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar bakın bu üçlü ilmeğim vardı. Bu üçlü ilmeğin iki tanesini ters olarak örüyorum. Aradan aldığım ilmeğimi örmeden atlıyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Araya bir tane ters ördüğüm ilmeğim vardı. Bunu düz olarak örüyorum. Tekrar bu iki ilmeğimi şöyle ters olarak örüyorum. Aradan aldığım ilmeğimi atlıyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Şöyle çevireyim. Bakın. Bu aradan aldığım, ördüğüm ters ilmeklerim. Bunu örgümün arka tarafında düz olarak örüyorum. Bu aradan aldığım ilmeğimdi. Bunu örmeden atlıyorum. Bu iki taneyi de ters olarak örüyorum. Şöyle tekrar örgümü çeviriyorum.
İpimi bu tarafa aldım. Bu iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradan aldığım ilmeğimi örmeden atlıyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bu bir tane ters ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradan aldığım ilmeğimi örmeden atladım ve buradaki ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeğimi örmeden atladım ve aradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Model böyle. İki tane ters, bir ilmeğimi örmeden atladım ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi modelin 3. sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu atladığım ilmeğimdi. Bunu tekrar örmeden şişime aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bu iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bu atladığım ilmeği bu iki tane ilmeğin üstünden geçiriyorum. Şöyle. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Aradaki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi bu tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa alıp bu atladığım ilmeği öndeki iki tane ilmeğin üstünden geçiriyorum. Şöyle. Tekrar ipi bu tarafa alıp bu aradaki bir tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bu ilmeğimi örmeden atlıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Atladığım ilmeği öndeki iki ilmeğin üstünden geçirdim. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bu ilmeğimi atlıyorum. İki tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa alıp atladığım ilmeği öndeki iki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Bir tane ters, tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Bu ilmeğimi örmeden atlıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Atladığım ilmeği öndeki iki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar bir tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bu ilmeği atlıyorum.
İki tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Atladığım ilmeği öndeki iki ilmeğin üstünden geçirdim. Araya bir tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bu ilmeğimi örmeden atlıyorum. İki tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Atladığım ilmeği öndeki iki ilmeğin üstünden geçirdim. Ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet hanımlar. Şimdi bu aradaki birinci sıramız olmuş oldu. Düz sıramızın birincisi olmuş oldu. Şöyle tekrar buraya birinciye geldim. 2, 3, 4, 5. 5 sırayı tamamladıktan sonra bakın şu arkadan da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 sırayı tamamladıktan sonra tekrar modelimizi kuruyoruz hanımlar. Şöyle sıra tekrarı ile model devam ediyor. Çok güzel bir model. Şöyle çok da basit. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.